Sabah saatlerinde yükselen altın İstanbul'daki Ukrayna-Rusya müzakeresinin ardından düşüşe geçti. Saat on altı sıfır sıfır itibariyle gram altın sekiz yüz doksan bir liradan işlem görürken uzman isim İslam Memiş'ten de çarpıcı değerlendirmeler geldi. Fiziki varlıklarına insanlar sahip çıkmalı, diyen uzman isim, gün gelecek altın ve gümüş diye bir şey olmayacak. Bir bolluğun içindeyiz, dedi. Geçen haftanın son işlem gününde düşüş eğiliminde hareket eden altının gram fiyatı, dünü yüzde sıfır virgül iki azalışla dokuz yüz otuz üç virgül dokuz liradan tamamladı. İstanbul'daki Ukrayna-Rusya müzakeresinin ardından altın resmen çakıldı. Sabah saatlerinde dokuz yüz yirmi lira üzerinde seyreden gram altın saat on altı sıfır sıfır itibariyle sekiz yüz doksan bir liradan işlem görüyor. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi iki haftanın ikinci işlem gününde gram altın sekiz yüz doksan bir virgül sıfır yedi, çeyrek altın bin dört yüz altmış dokuz virgül sıfır sıfır, yarım altın iki bin dokuz yüz otuz sekiz virgül sıfır sıfır, Cumhuriyet altını da beş bin sekiz yüz elli üç virgül sıfır sıfır liradan alıcı buluyor. Para ve altın uzmanı İslam Memiş altın fiyatları çakılınca sıcağı sıcağına YouTube hesabından bir video yayınladı. Ben dememiş miydim, diyen İslam Memiş altın almak için gramın fiyatını söyledi. İslam Memiş altın alımın ve zamanını açıkladı. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyiniz. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş de ekonomi gündemine ilişkin dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu ve şunları söyledi. Piyasalarda ciddi belirsizlik var. Herkes ağız dalaşı yapıyor. Türkiye jeopolitik olarak işten sıyrılmaya çalışıyor. Türkiye'nin hamleleri piyasalar açısından önemli olacaktır. Merkez Bankası bence bu yıl iki kez faiz artırımı yapabilir. Bu hamle piyasalar açısından rahatsız edici olmaz. Bence sürpriz olmaz. Enflasyon rakamları yükseliyor, siyasi alanda da mücadele süreci var. Birçok kalemde zam göreceğiz. Enflasyon yükselemeye devam edecek. Siyasi hamleler önemli oluyor. İyi bir haber akışı yok. Uzun yıllardan beri insanların yüzünü güldüren haber akışı yok. Bence vatandaşlarımızın yapması gereken tasarruflarına sahip çıkacaklar ve kısa vadeli al-sat yapmayacaklar. Eve ihtiyacı olan evini alacak, arabaya ihtiyacı olan arabasını alacak. Çok yüksek beklentilere girmek gerekmiyor. Altın dokuz yüz liranın altına sarktığı zaman düğün yapacaksın.
Mümkün olduğunda dolar ve altın olarak borçlanma. Çünkü gelirin Türk lirası senin. Israrla döviz ve altınla borçlanmak bana ilginç geliyor. Son aylarda ruble ile yatırım yapılır, değeri düşmüş bilmem ne. Bunlar da bana ilginç geliyor. Altın ve gümüş olmayacak. Fiziki varlıklarına insanlar sahip çıkmalı. Gün gelecek altın ve gümüş diye bir şey olmayacak. Bir bolluğun içindeyiz. Piyasalarla alakalı son yıllarda madeni paraların değer artışları var. Demir paralarda ciddi maliyet artışı var. Ben Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın veya Darphane'nin mutlaka bir liralık demir paraların iki lira olarak basılmasını tavsiye ediyorum. Bakana bizzat ileteceğim. Yakında Sayın Bakan'a bizzat söyleyeceğim. Bu maliyetimizi azaltır. iki lira demir paranın bir an önce basılması gerektiğini düşünüyorum. İslam Memiş'ten bomba iddia. Operasyon yapacaklar, bir gecede on dolar yükselecek, piyasalar ile ilgili yaptığı çarpıcı değerlendirmeler ile dikkat çeken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gümüş ile ilgili bomba bir iddiada bulundu. Memiş, yıl içinde gümüş operasyonu yapacaklar. Bir gecede ansızın on dolar yükseltecekler, dedi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş bu kez gümüş için yatırımcıyı uyardı. Size bir sır vereyim, diyen Memiş, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda yıl içinde gümüş operasyonunun yapılacağını öne sürdü. Memiş şunları söyledi. Size bir sır vereyim, yıl içinde gümüş operasyonu yapacaklar. Bir gecede ansızın on dolar yükseltecekler. O gün size satabilirsiniz diyeceğim. İki gün sürecek. Bu yazdığımı not alabilirsiniz. Makas aralığı konusunu bizzat söyledim. Yine söyleyeceğim. Bu sefer de yapmazlar ise onlar kaybedecek. Çünkü yeni bir taktik uygulayacağız. Israrla milleti forex piyasasına itenler ile mücadelem sürecek. Onlara son bir fırsat sunacağım. Sonrası mı? Görecekler dedi ve videonun geri kalan kısmında ise varlıklarınıza nasıl sahip çıkabilirsiniz ve önemli uyarıları yaptı. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Sermaye sahiplerinin kim olduğunu bilmiyorsunuz, o yüzden bir de gıcık olacağınız bir şey söyleyeyim size. Kısa vadeli al sattan mümkün olduğunca uzak durun. Her düşüşü bir alım fırsatı olarak değerlendirin. Bir ay sonraki senaryoları gördüğünüz zaman ne demek istediğimi net bir şekilde görebilirsiniz. Peki alım kademeli mi olmalı yoksa bir seferde mi? İslam Memiş'in kademeli alın demesinden kastı ne, gelin beraber bakalım.
Videoyu beğendiysen ve buraya kadar izlediysen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Her baba yiğidin harcı değil. Fiyatlar çöktü, sert bir şekilde geriledi. Bir miktar daha bu gerileme devam edecektir. Kademeli alımdan bahsediyorum size. Bir anda gömmek satmak değildir. üç aydır finansal okuryazarlık adı altında birçok videoda anlattım. Gram altın sekiz yüz doksan ikinci bir ay önce dokuz yüz altmış liraydı. Ortalık alev çemberiydi, savaş versus herkes uçacak kaçacak derken, dokuz yüz lira seviyesi üzerinde gram altın almayın. İlk kademeli alım yapacağınız gram altın seviyesi sekiz yüz seksen lira. Ons altın iki bin dolar seviyesini kırmışken bin sekiz yüz seksen dolara düşeceğini söylemek de her baba yiğidin harcı değil. Gümüşün gram fiyatı on iki lirayı kırıyor, bekle. Ons gümüş yirmi beş doları geçiyor, bekle. Gümüşün onsunu yirmi dört nokta kırk dolar seviyesinde kademeli olarak aşağıya doğru dört parça halinde de alabiliriz. yirmi dört nokta kırktan yirmi üç nokta seksen e. Bu bant aralığında alırım, otururum, kahvemi yudumlarım. Gram altını kademeli alabilirim, bugün de olabilir sekiz yüz doksandan başlayarak alabilirim. Bugün yüzde yirmi beş, yarın yüzde yirmi beş alırım. sekiz yüz elli dokuz yüz lira bant aralığında alırım, kenarda dört haneli rakamı beklerim, bin dört yüz elli lira seviyesini beklerim. Bu seviyeyi beklerken yine her ay ayrı bir hikaye göreceğiz. Hani yükselecekti versus diye. Haniciler var ya, dokuz ayda onların dokuz doğurduğunu göreceğiz. Onlar işin hikaye kısmı. Aklımızda hareket etmeliyiz, malı alırken kazanırız. dokuz yüz lira seviyesinin üzerinden almayın. Bugün kademeli alım yapan arkadaşlar, bu olumlu rüzgarın geçici olacağını düşünmeli. Bu fiyatlar düşüş anlamında kalıcı olmayacaktır. İster alın ister almayın. Şunu net söyleyeyim, bugünlerde alımımı yaparım, yüzde yirmi beş kademeli alırım, yoluma bakarım. Herkes diyecek ki, keşke ben de gümüş alsaydım, keşke benim de gümüşüm olsaydı diyecek. Gümüş yatırım aracı mı diyorlardı geçen yıl, bu yıl kendileri gümüş alıyorlar. Büyük konuşmayacaksın. Gümüşün ilk sahibi olan kazanır. Gümüşün son sahibi değil, ilk sahibi kazanır. Gümüş iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında sizin bile hayal edemeyeceğiniz bir seviyede olursa yine yorumlarız. Net bir şekilde söyleyeyim, bu fiyatlar kalıcı değil, kademeli bir şekilde A L V bu yalancı bahar esintisi kalıcı değil. Kontrollü bir şekilde bu süreç devam edecek. Maksat insanlara enflasyonu unutturmak. İnsanlar önümüzdeki aylardan itibaren merkez bankaların faiz artışlarına odaklanacaklar. Bakalım yatırımcılar bu kez tuzağa düşecek mi?
Enflasyonun olduğu yerde altın ve gümüş kraldır arkadaşlar. Aldın aldın, almadın bekledin, hazır düşük fiyattan aldığını sattın, geçmiş olsun kardeşim. Saygıdeğer izleyici, bize destek olmak için lütfen videoyu beğen ve kanala abone ol. Her gün ünlü ekonomistlerin güncel dolar altın yorumlarını ve analizlerini sizlerle ücretsiz bir şekilde paylaşıyoruz.